Dünya üzerinde ilk kez bin dokuz yüz altmışlı yıllarda görülen Covid on dokuz olarak adlandırılan virüs, koronavirüs ya da korona virüsü adıyla biliniyor. Koronavirüs aralık ayında Çin'in Wuhan bölgesinde yeniden çıkmasıyla beraber internette en çok aranan konulardan birisi oldu. Çin'in Wuhan bölgesi koronavirüs çıktığı yer olarak bilinmektedir. dört yüzden fazla koronavirüs bulunuyor ve bunların içinden sadece dördü insanlarda hastalığa yol açıyor. Hafif, orta ve ağır olmak üzere farklı hallerde seyredebilen koronavirüs daha önce iki bin ikide çıkan SARS ile iki bin on ikide çıkan mers virüsüyle aynı gruptandır. Soğuk algınlığına benzer bir tabloyla ortaya çıkan koronavirüs iki bin yirmide çok ağır tablolarda seyrettiği bilinmektedir. Koronavirüs yani koronavirüs salgını şu anda pek çok ülkenin ortak sorunlarından birisi olmuştur. Çoğu insanın hayatının bir anında karşılaştığı bu virüsün yeni çıkan hali oldukça ağır ve olumsuz sonuçlara neden olmaktadır. Koronavirüs hayvanlardan insanlara sıçrama yapan virüslerdendir. Bu virüs insanlara geçtiği zaman mutasyona uğrar ve insanlar arasında yayılabilir. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan koronavirüs bugüne kadar yüz on sekiz ülkeye yayıldı. yüz on dokuz bin kişide koronavirüs tespit edilirken virüsün yol açtığı Covid on dokuz hastalığı yüzünden hayatını kaybedenlerin sayısı dört bin iki yüzü aştı. Koronavirüs belirti veren bir hastalıktır. Koronavirüs ya da koronavirüsü olarak da geçen koronavirüsün belirtileri şöyle sıralanabilir. Kuru öksürük, ateş, halsizlik, kas eklem ağrısı, boğaz ağrısı, burun akıntısı, vücut ağrıları, zatüre, solunum sıkıntısı, nefes darlığı, ishal, bulantı, kusma, iştahsızlık.
Soğuk algınlığına benzer bir tabloyla ortaya çıkan koronavirüs zararları büyük olan bir hastalık. Gripten daha ağır tabloyla seyrederek ölüme sebep olmaktadır. Koronavirüs görüntüsü itibariyle grip benzeri bir hastalıktır. Özellikle yaşlılarda, kanser ya da bağışıklığı baskılayan hastalıkları olanlarda, akciğer hastalıkları bulunanlarda bu tablo daha da ağır seyrediyor. Covid on dokuz nedeniyle yaşamını yitirenlerin tamamında altta yatan farklı hastalıkların varlığının söz konusu olduğu söylenebilir. Dünyayı alarma geçiren koronavirüs, soğuk algınlığına yol açan virüslerden biridir. SARS ve MERS olarak bilinen virüs ailesinin üyesi koronavirüsün bu kadar çok korkutmasının sebebi yayılma gücünün yüksek olmasındandır. iki bin iki iki bin üç yıllarında salgın yapan SARS da tıpkı şu an olduğu gibi çok korkutan bir virüs olmuştu. SARS hızlı yayılmıyordu ancak bulaştığı hastalarda ölüm oranı çok yüksek. Koronavirüsü yüzün üzerinde çeşidi bulunmaktadır. Büyük çoğunluğu hayvanlarda enfeksiyona yol açan, çok azının insanlara bulaşan bir virüs çeşididir. İnsanlara geçen koronavirüsünün büyük çoğunluğu hafif bir soğuk algınlığıyla atlatılabilmektedir. Güncel rakamlara göre dünyada koronavirüs bulaşan kişi sayısı yüz on dokuz bini aştı. Covid on dokuzdan dolayı hayatını kaybedenlerin sayısı da dört bin iki yüzü aştı. Ancak koronavirüs kaç günde öldürür gibi soruların yanıtını vermek mümkün değildir. Koronavirüsünün çok az bir kısmı böyle bir mutasyona uğrayarak sadece üst solunum yolunda değil, akciğere inebilme becerisini elde etmiştir. Böylece ortaya zatürre tablosuyla birlikte çıkmaktadır. Zatürre ile gelen hastalarda çok ağır seyri bir grip tablosuna yol açmaktadır. Koronavirüs korunma yolları gripten korunma yollarına benzer. Bu hastalıktan korunmak için el hijyeni son derece önemlidir. Koronavirüs korunma yolları olan bir hastalıktır. Sadece koronavirüsü değil, pek çok hastalıktan korunmada el hijyeni birinci sırada yer almaktadır.
Eller mutlaka temiz tutulmalıdır. Eğer kalabalık ortamlarda bulunuyorsa mutlaka bir yere dokunuluyordur. Bu nedenle eller iyice temizlenmeden ağza, buruna ya da göze dokunulmamalıdır. Eller su ve sabunla iyice yıkanmalıdır. Alkol bazlı el antiseptiğinden de el temizliğinde faydalanmak mümkündür. Hasta olunduğunda, hapşırıldığında ya da öksürdüğünüzde ele hapşırmamak ve öksürmemek gerekmektedir. Hapşırırken, öksürürken tek kullanımlık kağıt mendil tercih edilmelidir. Mendil bulunamıyorsa kollardan biri ağız ve burun bölgesine götürülerek çıkacak damlacıkların havaya yayılması engellenebilir. Koronavirüs koruyucu maske kullanımı önemlidir. Hasta olan kişilerin maske kullanarak bu hastalığın başkalarına bulaşmasını önleyebilir. Ayrıca bağışıklığı güçlendirecek şekilde beslenmek, taze sebze ve meyve tüketmek, bol sıvı almak, kalabalık ve kapalı alanlarda bulunmamak hastalıktan korunmak için alınacak önlemlerdendir. Kapı kollarına dokunulmamalı ve kapı kolları iyi dezenfekte edilmelidir. Koronavirüs tedavisi belirti bir tedavisi olmayan bir sorundur. Ancak koronavirüs korunma yolu olan bir hastalıktır. Tedavide solunum sıkıntısı çeken hastalara solunum desteği verilmektedir. Ateş varsa ateş düşürücü verilmektedir. Herhangi bir antibiyotik koronavirüs üzerinde etkili değildir. Koronavirüs yan etkileri de incelenmekle birlikte virüsle ilgili etkili bir ilaç yoktur. Koronavirüs enfeksiyonunda, grip gibi hastalıklarda ve soğuk algınlığında antibiyotiklerin hiçbir etkisi bulunmamaktadır. Koronavirüs bayılma ya da buna benzer semptomlara neden olmamaktadır. Genel semptomları ateş, halsizlik, öksürük, nefes darlığı gibi gribe benzemektedir. Solunum sıkıntısına neden olan Covid on dokuz akciğerlerde viral pnömoniye yol açıyor. Normal bir soğuk algınlığı şeklinde belirti veren hastalık ağır seyrettiği zaman akciğerde tutuluma neden oluyor. Bunun sonunda solunum sıkıntısı, hatta solunum yetmezliği meydana geliyor. Sonraki aşamada hasta kaybedilebilmektedir. Buna benzer iki bin iki yılında SARS enfeksiyonunda hastaların yüzde onu hayatını kaybetmişti. Bunun kaynağı misk kedisiydi. iki bin on ikide ortaya çıkan MERS enfeksiyonunda ise hastaların yüzde otuz dördü hayatını kaybetti. Bu virüsün kaynağı ise develerdi.
Dünya Sağlık Örgütü'nün dünya genelinde kırk dört bin hastaya dayandırdığı araştırma verilerine göre koronavirüsünün bulaştığı kişilerin yüzde seksen biri hafif bir şekilde atlatıyor. yüzde on dördü ciddi geçiriyor, yüzde beşi ise ağır şekilde hastalanıyor. Koronavirüs nedeniyle yaşamını yitirenlerin oranı yüzde bir ila yüzde iki arasında değişiyor. Hastalık dokuz yaşında çocuklarda pek gözükmezken seksen yaş üzerinde ölümcülük oranının artış gösterdiği anlaşılıyor. Koronavirüsten korunmak için bu uyarılara dikkat edin. Ellerinizi sık sık yirmi saniye süreyle su ve sabunla yıkayın. Küçük çocuklara hijyen kurallarını sürekli hatırlatın, ellerinin yıkamasını sağlayın. Su ve sabun bulamıyorsa alkol bazlı bir el dezenfektanı kullanın. Öksürürken veya hapşırırken ağzınızı ve burnunuzu kağıt mendille kapatın, ardından mendili mutlaka çöpe atın. Kirli ellerle ağzınıza, burnunuza ve gözlerinize dokunmayın. Hastalarla aynı tabaktan yemek yemek, aynı bardağı paylaşmak veya yakın temastan kaçının. Hasta hayvanlarla temastan kaçının. Çiğ ya da iyi pişmemiş hayvan ürünlerini tüketmeyin. Seyahat eden kişiler koronavirüsten nasıl korunur? Ateş, öksürük, kas, eklem ağrıları, baş ağrıları, solunum sıkıntısı olan herkesin seyahatini ertelemesi gerekmektedir. Ayrıca seyahat edecekler bağışıklığı güçlü tutmak için salgın dönemlerinde uykusuz kalmamalıdırlar. Şeker hastaları, kanser hastaları, daha önce kemoterapi gören kişiler, romatizmal hastalığı olanlar, akciğer, kalp hastalıkları olanlar, KOAH gibi solunum hastalıkları olan seyahatlerini ertelemeli ve çok kalabalık ortamlardan uzak durmalıdırlar. Bunlar sadece koronavirüs için değil, influenza gibi diğer nezle virüsler için de geçerlidir. Bulaşıcı hastalıklarda el yıkamanın çok önemli bir yeri vardır. Virüs bir yerlere dokunma yoluyla ellere bulaştığında elleri yıkayarak çok kolay bir şekilde temizlenebilecekken ellerin ağza, yüze, buruna temasıyla bulaşmaktadır. Sık sık el yıkama imkanı bulamayacağı ortamlarda çalışanlar içinse çantada taşınabilecek sıvı ya da mendil şeklinde el dezenfektanları bulundurulması gerekmektedir. Özellikle toplu taşıma araçlarından indikten sonra mutlaka dezenfektanlarıyla eller temizlenmelidir.
Ya tutarsa ailesi olarak sizlere koronavirüsü ve tüm hastalıklardan uzak, sevdiklerinizle nice huzurlu ve mutlu günler diler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.